Merhabalar arkadaşlar. Evet, 12 Şubat'ta Aslan Burcu'nda gayet sarsıcı, beklenmeyeni bekleyeceğimiz bir dolunayımız var. 12 Şubat 16.53'te Aslan Burcu'nun 24 derecesinde Güneş ve Ay karşı karşıya gelecek. Uranüs kare açısında Uranüs kareli bir dolunay meydana gelecek. Dolunayda yükselen de 5 derece Aslan Burcu'nda olacağı için özellikle haritanızda Aslan Burcu'nun bulunduğu ev konuları ve 5 derece ve 24 derecelerdeki gezegenlerinizin bulunduğu evlerin büyük etki alacağını söyleyebiliriz. Şimdi burada Güneş biliyorsunuz ki aydınlığı, gerçekliği anlatır. Tabi burada biraz da sarsıcı bazı gelişmeler ya da gerçekler diyeyim. Biraz böyle yankı uyandıracak bir şekilde gelebilir. Bazı gerçekler hiç ummadığımız yerlerden ortaya çıkabilir. Kuytuda kalan bütün mahrem şeyleri açığa çıkaracak güçte bir dolunay olduğunu aklımızda bulunduralım derim. Ya burada bulanık durumlara yakından bakmak için de odaklarken aslında gözümüzü göreceğimiz gerçeklikler bizi gerçekten şaşkınlık içerisinde bırakabilir. Çünkü işin içinde ne var? Uranüs var. Uranüs sahnede ve beklenmeyeni beklememiz gerektiğini söylüyor. Bir de Aslan'daysa özellikle ünlü kişiler, liderler, siyasiler, sahnedekiler, bunlarla ilgili beklenmeyeni beklememiz gerektiğini söylüyor. Hiç ummadığınız kişilerin ummadığınız yüzünü görebilirsiniz, öğrenebilirsiniz. Öğrenebiliriz daha doğrusu. Yani burada çıkan sonuçlar gerçekten çok sürpriz olacak. Çok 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 yani hani böyle müjde derecesinde iyi de olabilir. Ciddi bir yıkım da getirebilir. Dediğim gibi özellikle tanınmış kişiler, liderler, siyasiler ya da bilindik, böyle çok bilindik markalarla ilgili skandallara ve ifşalara hazırlı olmak gerekiyor bu dolunayda. Özellikle de hırsızlıklar, rüşvetler çok fazla açığa çıkabilir ki zaten ülkede bunlar her gün çıkıyor ama yine de çok büyük bir kitle hala susuyor. İşte burada Kova çağına da girdiğimiz ve Kova çağının da kolektifi yönettiğini düşünürsek bu dolunaylar ve bu gökyüzü aslında halkların artık birlik olması gerektiği ve sesini çıkarması gerektiği, artık bir şeyleri görmesi gerektiğinin açıkça kanıtları. Ve burada göremediğimiz sürece ya da görüp de sesimizi çıkarmadığımız sürece en büyük felaket etkilerini de alacağımızı söylemek de mümkün aslında.
Spor kulüpleri, kripto dünyasıyla ilgili de çok şaibeli şeyler gündeme gelebilir. Kripto konusuna gelirsek bir yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte kriptonun buralardan şu anda bir şeyler almak yerine var olan birikiminizi ya da var olan ne kadar varsa hesabınızda bunu Mayıs'a kadar hiç yerinden kımıldatmamakta fayda olduğunu düşünüyorum. Eğer kripto ile ilgili bir gündeminiz varsa. Ya buralar gerçekten Mayıs'a kadar kalp grafiği gibi bir düşüp bir çıkabilir ama çıkması bile yine de kendi ana paranızı size geri kazandırmayacak derecede olabilir ya da büyük kaybettirebilir. Yani bu dönem gerçekten yani böyle bir riske girmeyin derim Mayıs'a kadar. Mayıs'ta biraz daha düzelmeye gidecektir diye düşünüyorum. Ayrıca narsistik kırılmalara da çok açık bir dolunay. Yani çok eğer böyle hani narsist bir ilişkiniz varsa mesela ilişkinizde iş ilişki de olabilir bu, bireysel hayatınızdaki kişiyle ilgili bir ilişki de olabilir. Hayatınızda bir narsist varsa ve uzun süredir de zaten bu narsizme maruz kalıyorsanız burada çok büyük kırılmalar yaşayabilirsiniz. Özellikle de aslanlar, kovalar veya bu burçta gezegeni bulunanlar. Aşırıya kaçan yersiz egolarda kayıplar getirebilir. Bu dönem çok fazla cesur olacağımızı da hatırlatmakta fayda var. Etrafta ya böyle samimiyetsiz insanlar varsa onlar ortaya çıkabilir. Dediğim gibi maskenin diğer yüzünün görüneceği bir zaman. Hiçbir şeyden ve hiç kimseden çok fazla emin olmamak gerekiyor. Tabii ki yani biraz sismik hareketler de getiriyor bu dönem. Özellikle de işin içinde bir de Neptün olduğunu düşünürsek denizler, okyanuslar da risk altında. Uranüs'ü de hesaba katarsak uçaklarla ilgili sıkıntılar da söz konusu. Burada yani bir de yıllar önce hani yapıp da unutmuş olduğunuz iyilikler de ansızın karşınıza çıkabilir. Ya da yıllar önce yaptığınız kötülükler de karşınıza çıkabilir. Kimileri ise şansını çok fazla zorlamamayı öğrenecek zaten bu dolunayda. Dolunayda hala aktif olan Mars retrosu geçmişte yarım kalan ve uzunca süredir aksayan işleri de açabilir. Yeteneklerin keşfedilmesi, niyetlerin kabul olması gibi şeyleri de çok destekliyor. Yani toplu şekilde yapılan mesela manifestler veya meditasyonları asla hiçbir zaman tavsiye etmiyorum ama tabii ki bu dönem kendi başınıza çok ağır olmamak kaydıyla manifestler veya dualar, zikirler yapılabilir. Ama tabii ki daha çok korunma duaları.
Yani bu dönem gerçekten korunma duaları, korunmayla ilgili şeyler çok daha destekli ve iyi sonuç verir. Ama dediğim gibi tekrar ediyorum, meditasyonlar mesela uzun süren ve ağır meditasyonlar ya da gruplarla beraber yapılan meditasyonlardan uzak durun derim. Bunun haricinde 2025 yılı gerçekten yani çok unutulmaz bir yıl olacak ama özellikle bu dolunay, özellikle bu 15 günlük süreç gerçekten unutulmaz olacak diye düşünüyorum. Güneşin yönetimindeki Aslan Dolunay'ı sahne önündeki yönetimin başındaki otoriter kişileri de doğrudan ilgilendiriyor. Bu kişilerle ilgili de çok böyle gizli şeyler ifşa olabilir. Dolunaylar aydınlanma ve tamamlamalarla ilgilidir. Ay, Güneş ve Uranüs'ün T kare açı kalıbı olduğu bir dolunayda zaten bunları had safhaya getirecektir. Uranüs Apex'te bulunması beklenmedik, çarpıcı, sarsıcı ve tuhaf gelişmelere işaret ediyor. Mars da hala Yengeç burcunda retro hareket ediyor olması da biraz daha böyle hani kurulan pusuları veya geçmiş bazı defterleri açabilir. Aslan Dolunay'ında sanat camiasından, siyasilerden bu kişilerin rahatsızlıklarıyla ilgili şeyler de duyabiliriz. Liderlerle ilgili de ifşalar ve suikastler de gündeme gelebilir. Yatırımlarda da dediğim gibi dikkat edilmeli. Çünkü piyasalarda çok fazla vurgun olabilir. Ayrıca dijital hesaplarınızda dikkat edin, çalınabilir. Çocuk kayıpları, kaçırılmaları görülebilir. Çocuklarınıza hakim olun, dikkat edin. Kurumsal yardımlarda artış görebiliriz. Yurt dışı kanallı iş girişimleri düşünmek için değerlendirilebilir. Özellikle de önceden başvurduğunuz olacakmış gibi olan ama bir şekilde önünüze bir engelin çıktığı olmadığı işlerin tekrar böyle bir değerlendirmesi düşünülebilir. Burada tabii ki hapis konuları da gündemde olacak. Biraz bir de gizli hani böyle kalp damar rahatsızlıkları, alerjik reaksiyonlara dair de hassasiyet içeren bir süreç. Ani kalp krizleri artabilir. Özellikle sırt ağrıları olabilir. Aslan Burcu biliyorsunuz ki sırt ve kalbi temsil eder. O yüzden bu dönem kalp, tansiyon, damar tıkanıklıkları gibi, damar rahatsızlıkları gibi konulara ekstra dikkat edin derim şu 15-16 gün. Spor yaparken de zorlamamak gerekiyor. Aynı zamanda yasa dışı kumar, bahis olaylarının fazlasıyla gündemde yeri artabilir. Etkinliklerde, organizatör şirketlerde sorunlar olabilir. Mekanlarda olaylar çıkabilir, manipülasyonlar artabilir bu dolunayda. Geçmişe yönelik çözülemeyen taciz veya yine bazı kötü vakalarında aydınlanmaları yaşanabilir. Kardeş ilişkilerini de güçlendiren bir süreç olacaktır.
Aynı zamanda içimizdeki çocuğu beslemeye özen göstermeliyiz. Sanatsal işlere ilgi artabilir. Aslan Burcu'nun yönettiği konular biliyorsunuz ki çocuklar, film, sinema, tasarım, medya, tiyatro, dans, müzik gibi konulardır. Ve bu konularla ilgili eğitim almak, projeler ortaya koymak için de değerlendirilebilir. Genel yaşam motivasyonunuzda özellikle de biraz daha bireysellik artış gösterebilir. Sportif aktiviteler, yetenekler, hobilerle ilgilenmek için de değerlendirilebilir. Yaratıcı, nezaket dolu ve bilgili olanın güç kazanacağı bir sürece giriyoruz. Öyle bir döneme girdik ki cehaleti artık böyle sert bir şekilde silecek bir dönem bu. Yani onlara acımayacak diyeyim. Büyük umutlarla içten bir sevgi ve samimi niyetle yapılan dualar da kabul olabilir. Manifest yapmak, hayaller kurmak için de güzel bir süreç. Kendinizi uzun süredir istediğiniz bir kişi veya kurumla aynı masada oturup iş görüşmesi yaparken de bulabilirsiniz. İlahi adalet tecelli edebilir. Geçmişte yapılan bütün bu ahı alınmış mazlumların da işte bu ah ettikleri ya da işte bir şekilde ah alanlarında artık ilahi olarak sahibini bulacağını söyleyebiliriz o ahların. Otorite figürlerinden de yardımlar görülebilir. İlişkiler çok rahat akmayabilir bu dolunayda. Sosyal gezegenlerden Venüs, Koç, Mars, Yengeç retroda. İkisi de asaleten düşük konumda ve sert açılarda konumlanmış durumda. Mars Yengeç'te rahat değildir ve 12. evde de görünümün arkasındakini ve gizli düşmanlıkları yani pusulara işaret ediyor. Sapkınlıklar, platonik sevdalar, narsizm, psikolojik bozukluklar, çapkınlıklar artabilir ve ortaya çıkabilir. Ek olarak ilişkilerde alınganlıklar, ego çatışmaları, çocuk yüzünden olan gerilimler, istenmeyen hamilelikler, intikam duyguları yaşanabilir ki bunlardan uzak duruyoruz. Bağımlılıklar konusunda da biraz daha dikkat edilmeli. Aslan Dolunay'ı global çapta doğal afetlerin görülebileceği bir dönem. Çünkü çok fazla sismik hareketlilikler var. Ege Denizi ve çevresinde de devam edecek gibi gözüküyor. Çok büyük yıkıcı deprem gibi bir şeylerin getireceğini henüz düşünmüyorum ama ufak ufak bazı şeyler olacak. Özellikle de ülke sınırlarımız içerisinde Saros Körfezi, Çanakkale, Balıkesir taraflarında ufak bazı hareketler gözlemlenebilir. Bunlar için de tabii ki konunun uzmanlarını dinlemekte fayda var. Burçlar bazında bakarsak kısaca bir sevgili koçlar, kendinizi etkili bir şekilde ortaya koymanız için şanslı zamanlar başlıyor. Hobilerinizi dönüştürebilirsiniz.
Farklı bir alandan para kazanabilirsiniz veya yatırım yapmayı düşünebilirsiniz. Sahne sanatlarıyla ilgilenebilirsiniz. Bekarsanız hayatınıza sürpriz biri girebilir. Ancak devam eden ilişkinizde heyecan dolu dakikalar veya iniş çıkışlar yaşanabilir. Çocuğunuz varsa çocuğunuzun yeni bir yeteneğini veya sizden sakladığı bazı şeyler olduğunu fark edebilirsiniz. Sevgili boğalar, aile ilişkilerinizde normalden çok farklı yaklaşımlar sergileyebilir ve insanları şaşırtabilirsiniz. Tavrınızla, tavırlarınızla ilgili bir şeyi sonlandırmak isteyebilirsiniz. Yaşadığınız yerde sürpriz değişimler yapabilirsiniz. Evinize yeni eşyalar satın alabilir, evcil hayvan sahiplenebilirsiniz. Kiralama, taşınma, mülk alım satımı ve bunun gibi süreçlerle ilgilenebilirsiniz. Devletle veya resmi kurumlarla problemler yaşama konusundaysa dikkat etmelisiniz. Sevgili ikizler burçları, zihinsel bağımlılıklardan özgürleşebilir, tabuları yıkabilirsiniz. Yurt dışından bazı konularınız olabilir. Uzaklarda yaşayan yakınlarınız, kardeşleriniz varsa size sürprizler yapabilir, güzel haberlerini alabilirsiniz. Ya da elektroniklerinizde arızalar olabilir, şifrelerinizi yedekleyin derim. Bakım, onarımlarla ilgilenebilirsiniz. Telefon, tablet, bilgisayar gibi şeyler satın alabilirsiniz. Ulaşım esnasında rötarlar olabilir, dikkat etmekte fayda var. Ve trafikte de dikkat etmekte fayda var. İş hayatınızdaysa dijitalleşme sürecine geçiş yaparsanız eğer iş hayatında daha kazançlı çıkacağınız bir dönemdesiniz. Sevgili yengeçler, finansal konularda büyük bir aydınlanma yaşayabilirsiniz. Sektörünüzü veya işinizi değiştirebilirsiniz. Beklenmedik kayıp ve kazanç konusunda biraz daha dikkat etmelisiniz. Sevdiğiniz insanlardan sürpriz hediyeler alabilirsiniz. Kendi işinizi kurma hazırlığında olabilirsiniz. Mesleki bağlantılarınız da bu süreçte ayrıca gelişebilir. Ayrıca yeni yüzler tanıyabilirsiniz. Kendinize daha önce hiç almadığınız bir şey satın alabilirsiniz. <clears throat> Sevgili aslanlar, sahne sizin. Her türlü sürprize hazırlıklı olun. Büyük bir hedefinize ulaşmak sizi çok mutlu edecektir. Çok böyle hayalini kurduğunuz bir şeye sahip olabilirsiniz. Aynı zamanda da tarzınızda, stilinizde çok çarpıcı değişimler yapabilirsiniz. Özgürce yeni bir hayat kurmak isteyebilirsiniz. Eğer işinizde mutlu değilseniz işinizden ayrılabilirsiniz. Ya da ayrı eve çıkmak, farklı bir şehre yerleşmek, farklı bir ülkeye yerleşmek <clears throat> için de gayet uygun zamanlar. Eski inançlarınız artık tamamen geride kalabilir, bambaşka birine dönüşeceksiniz. İlişkilerinizde rehberliğe ve hoşgörüye önem verebilirsiniz. Kalp, dolaşım sistemi, damar sorularına karşıysa çok dikkatli olmanız gerekiyor.
Sevgili Başaklar, yurt dışı ile ilgili sürpriz bazı fırsatlar yakalayabilirsiniz. İthalat, ihracat yapabilirsiniz veya bir eğitim hakkı kazanabilirsiniz. Sağlık sorunlarınız varsa eğer aniden toparlanabilir, alternatif tıptan daha iyi şifa bulabilirsiniz. İlişkilerde herkese güvenmemeniz, özel hayatınızı ortaya sermemeniz çok iyi olacaktır. Beklenmedik sosyal destekler gelebilir ama gizli düşmanlıklara, iftiralara ve hırsızlıklara da açıksınız, dikkat edin. Mükemmelliyetçi yaklaşımları bir kenara bırakarak akışa kendinizi teslim edin. Sevgili teraziler, sosyal çevrenizde çok köklü bir değişikliğe gidiyorsunuz. Kıskançlıklara dikkat edin. İnsanların sırları da açığa çıkabilir. Ortaklıklar, yatırım ve işbirliklerinden çok güzel faydalar sağlayabilirsiniz. Kendi işinizi kurabilirsiniz. Kazançlarınız aniden çoğalırken büyük bir borcun, kredinin, taksitin içine girebilirsiniz. Şu ara çok da tavsiye etmiyorum. Aile kaynaklı beklediğiniz bir para varsa bu para elinize geçebilir. Toplu ödemeler alabilir ve toplu ödemeler yapabilirsiniz. Kardeşleriniz varsa kardeşlerinizle ya da kuzenlerinizle çatışmamaya dikkat edin bu dönem. Sevgili akrepler, kariyerinizde ani bir çıkış yapabilirsiniz, terfi alabilirsiniz ya da kendi işinizi kurabilirsiniz. Hatta hobilerinizden para kazanabilir, hobilerinizi mesleğe dönüştürebilirsiniz. Prestijli insanlarla tanışma ve ortamlara girme ihtimaliniz yüksek olacak. Geleceğinizi ilgilendiren önemli bir karar verebilirsiniz. Otorite figürleriyle kurduğunuz ilişkilerde biraz dikkatli olmanız gerekebilir. Çünkü güç çekişmeleri beklenmedik gerilimler yaşatabilir. Aniden evlilik, ortaklık veya boşanma gibi kararlar da verebilirsiniz. Sevgili yaylar, uzak bir yere iş, sağlık ya da eğitim amacıyla yolculuk planlayabilirsiniz. Yabancılarla bir araya gelerek iş yapabilirsiniz. Hukuki bir mücadeleniz varsa eğer çok sürpriz sonuçlar gelebilir. Medya üzerinde etkili çalışmalar yapabilirsiniz. Öğretmenler, rehberler ve aile büyüklerinizden destekler alabilirsiniz. Kendinizi yeniliklere ve yeni maceralara açacağınız bir dönemdesiniz. Daha önce almadığınız riskleri alabilirsiniz. Özgürlüğünüze kavuştuğunuz durumlar olacaktır. Sevgili oğlaklar, yatırımlar, borçlar, sigorta ve vergiler konusunda hassasiyet kazanan gelişmeler yaşanabilir. Ani kayıp ve kazançlar yaşayabilirsiniz. İstenmedik gebeliklere karşı dikkatli olmalısınız ve sırlar ortaya çıkabilir. Yalnızsanız çok farklı birine çekilebilirsiniz.
Psikolojik düzlemde korkularınız varsa bunlardan özgürleşebilirsiniz. Ani bir cerrahi müdahale söz konusu olabilir. Böyle bir şey gündeme gelebilir. O yüzden bir şey hissediyorsanız, bir yerinizde bir sorun olduğunu düşünüyorsanız lütfen bir doktora görünün. Sevgili kovalar, karşınızdaki kişileri daha farklı gözlemleyerek daha uyanık davranışlarda bulunabilirsiniz. Aile üyelerinizden sürprizler olabilir. Özellikle çocuğunuz varsa çocuğunuzla ilgili çok güzel gelişmeler, çok güzel sürpriz haberler alabilirsiniz. Aradığınız gibi bir ev bulabilir, eşyalar satın alabilirsiniz. Evlilik, boşanma, taşınma, davalarla ilgili süreçler varsa tamamlanabilir. İş hayatınızdan veya eşinizin ailesinden birileriyle açık düşmanlıklar, yüzleşmeler de yaşanabilir. Bağışıklık sistemini güçlendirmeniz, kontroller yaptırmanız iyi olacaktır. Sevgili balıklar, meslek hayatınızda emeklerinizin karşılığını alabilirsiniz. Muhasebeci veya asistan gibi bir çalışanınız varsa bunlarda bir değişikliğe gidebilirsiniz. Çalıştığınız yerde kulağınıza bazı şeyler gelebilir. Yeni bir çalışma arkadaşı edinebilirsiniz. Ofisiniz, çalışma masanız, iş materyallerinizi yenileriyle değiştirebilirsiniz. Hizmet aldığınız yerleri yalnız iyi seçmelisiniz. Aynı zamanda daha çok sağlığınıza özen göstereceksiniz. Bu yüzden de beslenme şekli, spor gibi konuları düzenleme gereği hissedebilirsiniz. Aynı zamanda da bazı sağlık kontrollerinden de geçebilirsiniz. Evet arkadaşlar, 12 Ocak'taki Aslan Dolunayı ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Burçlar bazında da kısaca bir geçtim. 15 günlük süreçte umarım ki hepinize gerçekten bu Aslan Dolunayı kalbinizden geçenleri kalbiniz gibi hayatınıza versin. Kendinize çok iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.